Selam arkadaşlar, İnternet Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün yapacağımız işlem cep telefonumuzun ekranını masaüstümüze yansıtmak olacak. Nasıl yapacağız bu işlemi? Dilerseniz çok vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikli olarak bilgisayarımıza TeamViewer programını indiriyoruz arkadaşlar. Nereden indireceğini bilmeyen arkadaşlar için Google Chrome'a TeamViewer yazdığınız zaman çıkan ilk siteye giriyorsunuz. İlk siteden ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Bilgisayarınızda TeamViewer'ı indirin ve kurun arkadaşlar. Kurduktan sonra çalıştırın. Şu şekilde ekran gelecek. Telefonunuza da aynı şekilde TeamViewer programını kurun arkadaşlar. TeamViewer programını telefonunuza kurduktan sonra harici olarak Play Store'dan quicksupport diye bir program var. Bu programı kurmanız gerekecek arkadaşlar. Ben telefonuma bağlandığım zaman bu programı size göstereceğim. Direkt oradan bilgilerini alıp Play Store'dan indirebilirsiniz. Şimdi ben cep telefonumdan quicksupport programını çalıştırdım. Bilgisayarımdan TeamViewer'a bağlandım. Şimdi quicksupport programından bana bir ID numarası verecek. Şu görmüş olduğunuz ID numarasını daha önceden girdiğim için burada yazılı. Ben buradan bağlan diyorum arkadaşlar. Şimdi ekrana iyice dikkatlice bakın arkadaşlar. Telefonumuza uzaktan desteğe izin verilsin mi diye bir uyarı geliyor. İzin ver diyoruz. İzin ver dedikten sonra cep telefonumuzun ekranı masa üstüne yansımış olacak. Şimdi bağlantı kuruluyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Yani cep telefonunuzun bilgisayardan girmek isterseniz bu şekilde cep telefonunuza bilgisayardan girebiliyorsunuz. Ekranını masa üstüne yansıtabiliyorsunuz. Bunun tersini düşünelim. Şimdi cep telefonumuza masa üstümüzün ekranını nasıl yansıtırız? Dilerseniz bunu da size açıklayayım. Bu arada quicksupport dediğim program bu arkadaşlar. Bunu Play Store'dan indiriyorsunuz TeamViewer'la birlikte. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Şu anda yapacağımız işlem cep telefonumuzun ekranına masa üstünü kaydetmek. Yani masa üstüne gireceğiz cep telefonumuzdan. Nasıl gireceğiz? Cep telefonumuzdan TeamViewer'ı çalıştırıyoruz. Bilgisayarımızdan da aynı şekilde TeamViewer'ı çalıştırıyoruz. Bilgisayardaki ID numaramızı cep telefonumuza yazıyoruz. Uzaktan kontrol diyoruz cep telefonumuzda. Bizden şifre isteyecek. Şimdi o şifreyi giriyorum şu anda.
Tamam dedim. Gördüğünüz gibi sağ alt köşeden de anlaşıldığı gibi cep telefonumdan bilgisayarımın masa üstüne bağlandım. Masa üstünde ne görüyorsanız cep telefonunda da aynı ekranı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani mini bir bilgisayar olarak cep telefonunuzu kullanabilirsiniz. Masa üstünden yapmak istediğiniz işlem olur. Buradan almanız gereken özel bir belge olur. Telefonunuzdan mail atmanız gerekir. Masa üstünüze bağlanmanız gerekir. Bir bilgiye ulaşmanız gerekir. Bu şekilde cep telefonunuzun ekranından masa üstüne bağlanabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomu yararlı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videoma bir like atmayı unutmayın. Yapmış olduğumuz bu işlemi yapabilen arkadaşlar da yorumlarda belirtsin lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.